Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün gelen etkinliklerimiz, oyuncu paketleri var arkadaşlar. Onların hepsine bakalım istiyorum. Fakat ilk olarak belki gözünden kaçan arkadaşlarımız da olabilir. üç bin eFootball puanı hediyesi var. Burada hani manşet diyorum ben. Burada görünmekte kendisi. üç bin eFootball puanı hediyesi tıkladığımızda, hatta ilk olarak biz bir eFootball puanımıza bakalım, kontrol etmiş oluruz. eFootball puanları. Ben hep bunu yapıyorum. İlk olarak puanıma bakıyorum. Sonra aldıktan sonra bir daha kontrol ediyorum. on dokuz bin üç yüz eFootball puanımız var. üç bin eFootball puanı ilk olarak alalım. Sonrasında gelen etkinliklerden de bayağı eFootball puanı kazanacağız. Burada üç bine tıkladığımızda sağ alttaki i'ye tıklıyoruz. Bilgileri bizlerle paylaşmakta. Son tarihine baktığımızda bu ödülü almak için, bu hediyeyi almak için on üç Mart'a kadar da süremiz var. Bir de mağazada satılan antrenman D P'lerde de indirime gidilmiş bazı D P'lerde. En aşağıdaki mavi yazıya tıklayalım. Konami'nin eFootball puanı ile alakalı resmi sitesine gittik. Yukarıda giriş yapmak yazmakta. Oraya tıklayarak giriş yapmamız lazım. Sonrasında eFootball puanımızı alacağız. Giriş yapa tıkladık. Bilgilerimizi yazdık. Konami I D yaptım. Mail ve şifre adresini yazdım. Burada şu simgeden, resimden iki tane bulunmakta. Seçtik. Giriş yap diyelim. Girişimizi yaptı. on dokuz bin üç yüz eFootball puanımızı burada da gösterdi. Aşağıya geliyorum. Puan kazan yazısı var. Puan kazana tıkladığımda üç bin eFootball puanını anında verecek. Ve üç bin eFootball puanı alındı. Şimdi oyunumuza geri dönelim ve puanımızı kontrol edelim. Bir de oyun içerisinden bakalım. Mağaza eFootball puanları yirmi iki bin üç yüz. İlk olarak buradan üç bin eFootball puanımızı aldık. Etkinliklere bakalım. iki tane etkinlik geldi. Ve önemli olan etkinlik Round bir. Yanındaki haftalık etkinliğimiz otuz otuz altmış bin G P hediyesi var. Round bir bizler için önemli arkadaşlar. İkinci defa geliyor. üç ve dört daha iki defa daha gelecek. Mart ayında ve Nisan ayında da gelecek bu etkinlik. Round birin içerisinde beş tane mücadele var. Kabul et diyelim. Hepsini tamamladığımızda iki bin beş yüz eFootball puanı kazanabiliyoruz. üç bin doğrudan beş bin beş yüz. Mağazadan bir oyuncu alabiliyoruz bu puanlarla. Round biri tamamlamanın şöyle önemi var arkadaşlar. Haftaya Round iki gelecek. Hemen bir geri diyelim. Round ikiye katılmak için Round biri tamamlamak gerekiyor. Önümüzdeki hafta Round ikiden de bin eFootball puanı kazanacağız. Orada sıralama kasıyorsak da ilk on altıya girebilirsek de başarılı olursak yolumuza devam ederiz. Sonuna kadar devam edip gerçek para ödülü de kazanabiliriz. Yok ben para ödülü falan istemiyorum derseniz bunları tamamlayıp iki bin beş yüz eFootball puanı, hepsini tamamlarsak haftaya da Round iki, oradan da bin eFootball puanı kazanırız. Bugün gelen paketlere baktığımızda beklediğimiz iki tane paket geldi ama bazı oyuncuların seviyeleri çok yükseltilmiş. Derbi paketi ve yanında eFootball Championship Vol bir. Görüntüler bu şekilde. Derbi paketine baktığımızda bir de bunların kadromuzdaki seviyelerine bakalım arkadaşlar. Ben Varan'ı beğendim. Varan'a baktım, bayağı güzel olmuş stoper Varan.
Çıkarırsak kullanırız. Az kadromda bile kullanırım diyorum. eFootball Championship Vol bire de girelim. Leroy Sané bayağı yükselmiş. Kadromuzda doksan dokuz seviyeye çıkmakta kendisi. Diğer oyuncular da bu şekilde. Tümünü gör diyelim. İçeri girdiğimizde de görüntü bu şekilde. Bunların bir kadromuzdaki haline bakalım arkadaşlar. İlk olarak derbi paketine baktığımızda kaleci Alisson kadromuzda doksan beşten kaça kadar çıkıyor? doksan yedi seviyeye kadar çıkmakta. Özellikleri bu. Kalecilik özellikleri bayağı güzel. Stoper futbolcusu Gomez doksan bir. Kadromuzda doksan dört. Hızlanması P E S zamanında hız hızlanma değerleri çok yüksekti bu adamın. Sağ bekte de oynayabilmekte kendisi. Gakpo sol açık futbolcusu doksan dörtten doksan yediye kadar çıkmakta. Tabii biz özellikleri kendi istediğimiz şekilde de değiştirebiliriz. Gakpo'nun hızı, hızlanması, şut gücü, bitiriciliği, ofansif farkındalığı çok iyi. Fiziksel temas ve sıçrama değeri düşük bir kendisinin. Kafa vuruşu da düşük altmış bir. Diğer özellikleri bayağı iyi. Ofansif orta sahada Elliott var. doksan ikiden doksan beşe kadar çıkıyor. Yaratıcı oyun kurucu oyun tarzına sahip. Sağ açıkta ve ofansif orta sahada en yüksek haliyle oynayabilmekte. Pasları var. Ofansif farkındalığı falan da bayağı iyi. Bitiriciliği zayıf. Fiziksel temas yönünden zayıf. Savunma tarafı yok futbolcumuzda. Ayakları iyi bir futbolcu. Defansif orta sahada Casemiro önemli bir isim. Manchester United'la da kupasını, ilk kupasını kazandı. doksan beşe kadar çıkıyor. doksan yedi kadromuzda. Defansif özellikleri harika. Fakat bunlardan birazcık alıp hız hızlanmaya da basılabilir. Hız hızlan-, hızlanma değeri özellikle bayağı düşük kalmış altmış beşte. Oynamalar yapılabilir. Göbekte ve defansif orta sahada doksan yediye kadar çıkıyor. Eğer ben de olsaydı ben defansif özelliklerinden biraz alırdım. Savunmadan birazcık alsak. Birazcık alamadık. Heh, şimdi aldık. Örneğin altı tane ilerleme puanımız var. Hızlanmayı arttırsak yine doksan yediyi görmekte kendisi. Birazcık hızlanmaya bastığımızda da. Devam edelim biz. Stoper futbolcusu Varane. Güzel özellikleri var. doksan beş seviyeye kadar çıkıyor. Kadromuzda ise hemen kadromuzdaki seviyesine bakalım. doksan sekiz. Çok yüksek bir seviye. Defansif özellikleri gayet güzel. Fiziksel temas, sıçrama bunlar da var. Hızı seksen iki, hızlanması yetmiş dokuz. Stoper futbolcu, futbolcusu için gayet güzel. Kafa vuruşu seksen beş. Boy bir doksan bir, seksen bir kilo ağırlığında. Ben beğendim Varane'ın özelliklerini. İki tane daha futbolcu kaldı. Martial doksan birden doksan dörde kadar çıkıyor. Hız, hızlanma, ofansif farkındalık, bitiricilik iyi özelliklerde, birçok özelliğinin iyi seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Sol açık, sol kanat, santraforda oynayabilmekte. Ve burada Rashford var.
doksan altıya kadar çıkıyor kendisi. Hızlı ve şut gücü çok yüksek. Bitiriciliği düşük. Adam dünya kadar gol attı bu sezon. Her kulvarda gollerini atıyor. Bence bitiriciliğini yükseltmeleri gerekirdi. Sonuçta bu sezona özel kart bunlar. Rashford bu sezon harika bir yıl geçiriyor. Bitiriciliğini yetmiş beşten daha yukarılarda çıkarmaları gerekirdi. Şimdi diğer pakete geçelim arkadaşlar. Burada sürpriz isimler var. Bu pakette Bayern Münih'in açık futbolcusu Leroy Sané doksan dokuza kadar çıkıyor. doksan altı kadromuzda ise doksan dokuz. Ben bu kadar bir seviye beklemiyordum kendisinden. Çok şaşırdım gördüğümde, sürpriz oldu. Sağ açık, sol açık, sol kanatta doksan dokuzluk haliyle oynayabilmekte. Hız, hızlanma, şut gücü çok yüksek. Falso değeri yüksek. Bitiriciliği yetmiş beş, o düşük değer. Fiziksel temas, sıçrama, kafa özellikleri de yok. Harika olmuş Leroy Sané. Verimli kanatta oyun tarzına sahip. Hızlı bir şekilde diğerlerine baktığımızda Brahim Diaz doksan birden doksan dörde kadar çıkmakta. Özellikleri de bu. Süper yedek becerisi var mı? Yok. Süper yedek becerisi yok kendisinin. Stoper futbolcusu Kalulu önemli bir isim. doksan yediye kadar çıkıyor. Defansif özellikleri çok güzel. Hız hızlanma da var. Fiziksel temas da var. Ben beğendim. Sağ bekte de oynatabiliriz. Yok edici oyun tarzına sahip. Kalulu çıkarsa kullanılacak isimlerden bir tanesi. Güzel özellikleri var. Hem savunma hem hız anlamında. Burada kim var? Ödegaard önemli bir isim. doksan yediye kadar çıkıyor kendisi. Toplu, toplu olan ilişkileri çok iyi. Pasları var. Hız hızlanması yetmiş beş seksen üç, şut gücü seksen. Bitiriciliği yetmiş beş, orası düşük kalmış. Ama Ödegaard iyi bir isim. Bende vardı bir kartı, zaman zaman da kullanıyorum. Marsilya dönüşü falan iyi oluyor. Nketiah doksan. doksan üçe kadar çıkmakta. Santrafor futbolcusu, fırsatçı golcü. Jesus'un yokluğunda da bayağı iş çıkardı kendisi. Hız hızlanması seksen beş doksan dört, denge doksan. Yine de bitiriciliğini seksen altı yapmışlar forvet futbolcusunun. Burada bir forvetimiz Volland var. Monaco takımının forveti. doksan dörde kadar çıkıyor. Yani özellikleri çok da iyi değil kendisinin. Baktığımız zaman sağ kanat futbolcusu var. Bu futbolcu çok hızlı bir isim. on numara oyun tarzına sahip Diatta. Hız hızlanma doksan üç doksan altı. Evet, pasları düşük. Bitiricilik yok denecek kadar az. Keşke şu değerlerde yüksek olsaydı. Falsosu da çok düşük. altmış üç falso değerine sahip. Fiziksel temas da kötü. Bir darbede dağılacak. Defansif orta saha Matic tecrübeli isim. doksan ikiye kadar çıkıyor kadromuzda. Defansif özellikleri iyi. Hız hızlanması düşük. Belki biraz oraya basılabilir. Diğer yerlerden alınıp. Pasları da var kendisinin. Stoper futbolcusu Mancini doksan üçe kadar çıkıyor. Kadromuzda doksan beş. Defansif özellikleri gayet güzel. Hız hızlanma değerleri düşük. Fiziksel temas, sıçrama bunlar da bulunmakta.
Şurada sağ bek Sergio Roberto düşük seviyede. Kadromuzda bile doksan ikiye kadar çıkmakta Barcelona takımının sağ beki. Geçen hafta Player of the Week'e gelmeyi hak etmişti. Buraya getirdikleri için Player of the Week'e koymamışlar. Dembele önemli isimlerden birisi. doksan yediye kadar çıkmakta. Çok hızlı, şut gücü var. Falsoları falan yok. Bitiriciliği düşük. Yüksekten pas, alçaktan pas da iyi seviyelerde. Bir de Leroy Sané'ye bakmıştık. Burada Bayern Münih'ten Kimmich var. doksan beş, kadromuzda ise doksan yedi. Ya bu, bu biraz daha yükseltilebilirdi. Kimmich'in daha önce doksan sekiz olan kartı geldi. Bende de vardı. Özellikleri bu şekilde. Hız değeri düşük. Sağ bekte, orta alanda birçok yerde kullanabiliyoruz kendisini. Oyun tarzı orkestra şefi. Santrafor Dzeko var. doksan üçten doksan altıya kadar çıkmakta. Hava hakimiyeti üstün olan bir futbolcu. Kafa vuruşu doksan, bitiriciliği seksen yedi. Fiziksel temas, sıçrama, şut gücü bunlar önemli özellikleri. Hız hızlanması düşük. Burada sol bekimiz var. Yüksek seviyeye çıkıyor Di Marco. Di Marco stoperde de oynayabilen bir isim. doksan altıya kadar çıkmakta. Hız hızlanma değerleri çok yüksek. Oyun tarzı bitirici bek. Sol kanat, sol bek, stoper. Bu üç bölgede en yüksek haliyle oynayabilmekte. Defansif özellikleri de güzel. Yüksekten pası, falsosu da var. Bence gayet iyi. Çıkarsa az kadroda kullanılabilecek isimlerden. Hızı var, şut gücü var, hızlanması var, dayanıklılığı yüksek. Yüksekten pası ve falsosu da iyi, ortaları da güzel olacaktır. Savunması da iyi. Böyle bek futbolcuların bu kadar savunması iyi olmayabiliyor. Becerilerine baktığımız zaman ölü yaprak vuruşu, yerine orta, dengeli pas, güzel de becerileri var. Akrobatik uzaklaştırma, hem savunma hem hücumda isteyeceğimiz bazı becerilere sahip. Di Marco da güzel olmuş. Sonra burada De Gea var. doksan dört. Kadromuzda doksan yedi. Kalecilik özellikleri bu şekilde olmakta. Sıçraması kötü. yetmiş yedi sıçrama değeri var. dört tane basmış bir de sıçramaya. Son futbolcu göbek Eriksen. doksan dörde kadar çıkmakta. Klasik on numara oyun tarzına sahip. Pasları falan çok iyi. Bitiricilik düşük, ofansif farkındalık düşük, hız hızlanma düşük, fiziksel temas falan onlar da düşük. Pas değerleri yüksek olan bir isim kendisinin. Bugün gelen oyuncuların maksimum seviyeleri bunlar da arkadaşlar. üç bin futbol puanı hediyesi var. Onu almayı unutmayınız. Etkinlikler var. iki bin beş yüz futbol puanı kazandığımız etkinlik ve altmış bin G P kazandığımız etkinlik geldi. iki de oyuncu paketi. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.